Miftahü'l Kulûb, Kalplerin Anahtarı, Muhammed Nuri Şemseddin Nakşibendi, Latifeler. Ruh. Kalp, anlatılan yoldan asıl sıfatına döndükten sonra, mürşidin izni ve icazeti ile salik zikrini ruh tarafına çekmelidir. Ruh sağ memenin altına doğru iki parmak kadar aşağıdadır. Yukarıda sözü edildiği şekilde hak yolcusu salik ara vermeden adet edindiği kadar teveccühte bulunmalıdır. Sonra bu teveccühle kalbin zikrine geçmelidir. Bu zikir önce de anlatıldığı gibi üç bin keredir. Bu zikri önce kalbe vermelidir. Sonra da teveccühünü bozmadan sağ memenin altındaki ruha geçmelidir. Ruhta dahi beş yüz kere ismi celali okumalıdır. Ruhun nuru asfar ki açık sarı renklidir. Açıklanan şekilde zikir sürdürülürse ruh dahi asıl safiyetine döner. Nurunun zuhuru ile tam temizliğini bulduktan sonra durumunu mürşidine anlatır. Sır. Yine mürşidinin izni ve icazeti ile salik ruhtan sırra geçer. Sırrın yeri sol memenin üzerinde ve iki parmak kadar yukarıdadır. Sırrın nuru da beyazdır. Yukarıda açıklandığı gibi müridin alıştığı şekilde teveccüh ettikten ve süresini doldurduktan sonra zikirlere geçilir. Kalbin üç bin, ruhun beş yüz, ismi celali, Allah adı zikri yerine getirildikten sonra beş yüz ismi celalde sırra dönük olarak okunur. Zikir sırra yerleşir. Sırda bu şekilde asıl safiyetini bulur. Bu durum devam edip belirtileri ortaya çıkınca durumu mürşidine anlatır. Hafi. Sonra mürşidinin izni ve icazeti ile hak yolcusu salik zikrini hafiye nakleder. Hafinin yeri sağ meme üzerinde ve iki parmak yukarıdadır. Nuru da zümrüt yeşilidir. Bu zikri yapacak olan yine alıştığı şekildeki teveccühte bulunmalıdır. Teveccüh süresini tamamladıktan sonra kalbin, ruhun, sırrın ismi celal, Allah adı zikirlerini yerine getirmelidir. Bunların sonunda beş yüz kere de hafiye dönük olarak ismi celal, Allah adı zikrini okumalıdır. Zikre bu şekilde devam ederse hafinin de nuru zuhur eder, asli sıfatına döner. Böyle olunca yine durumu mürşidine anlatır. Mürşidinin izni ve icazeti ile bu sefer zikri ahfaya aktarır. Ahfa. Bu durumda yine hak yolcusu salik yapmakta olduğu teveccühü bozmaz. Süresini tamamladıktan sonra da zikirlerine geçer. Kalbin, ruhun, sırrın, hafinin zikirlerini açıklandığı gibi yapar. Hakları olan ismi celal, Allah adı zikrini okur. Bunlardan ayrı olarak beş yüz ismi celal, Allah adı da ahfaya dönük olarak okur. Ahfanın yeri iki meme ortasındadır. Nuru ise ya çok beyaz yahut çok siyah zuhur eder. Bunların hangisi zuhur etse olur. Artık ahfa dahi asıl sıfatına dönmüştür.
Bundan sonra yine durumu mürşidine anlatır. Nefis letaifi. Bundan sonra hak yolcusu salik mürşidinin izni ve icazeti ile zikrini nefis letaifine aktarır. Nefis letaifinin yeri iki kaşın ortasındadır. Nuru da turuncu sarıdır. Anlatılan usulde zikreden mürid cümlesinin hakları olan ismi celal, Allah adı zikrini yerine getirir. Ondan sonra da beş yüz ismi celali nefis letaifine dönük olarak okur. Nefis letaifi de asıl sıfatına döndüğü, bunun belirtileri de ortaya çıktığı zaman durumu mürşidine anlatır. Letaifi kül, latifelerin tamamı. Bundan sonra hak yolcusu salik mürşit şeyhinin izni ve icazeti ile letaifi külle geçer. Letaifi küllün yerini alın ortasındaki perçem yeri bilmelidir. Burada ismi celali uzaktan okunacak şekilde celi bir yazı ile yazılmış görmelidir. Hak yolcusu salik dahi teveccühünü yine alıştığı şekilde yapıp bitirmelidir. Bundan sonra kalbin, ruhun, sırrın, hafinin, ahfanın, nefis letaifinin hakları olan ismi celali zikrini okur. Letaifi kül için okuduğu ismi celallerde baştan ayağa kadar kendisini tüm azası ile bir aynada görür gibi olmalıdır. Hak yolcusu salik bu şekilde devam edip her şeyi yerli yerince yaparsa, bu uğurda ciddi gayret sarf ederse, o zaman bilmeli ki yakın bir gelecekte Allah'ın ihsanına mazhar olacaktır. Bu mazhariyete erdikten sonra bedenindeki bütün parçalar hep ismi celali Allah adını okur. Bunun hareketini kendisi de duyar. Bu halinde beden parçalarından hangisiyle zikredeyim dese onunla zikreder. Bu ten kulağı ile de seslerini işitir. Bunlar olduktan sonra Allah'a hamd etmelidir. Hemen her gün anlatılan usule göre dersini okumalıdır. Kendi zikrinin sesinden başka dışarıdaki şeylerin seslerini de duymaya başlar. Bu kitabın yazarına ait bir şiir. Kalbim içre bir cevahirden yapı, gördüm onda bir kazıl yakutu kapı. Girip andan ileri vardım hemen, bir cevahirden saray oldu ayan. Sarı yakuttandır anın kapısı, orta yerde hem kurulmuş bir çadır. Kapısı ahdar zebercetten dürür, çadırı da bir siyah nur kaplamış. Nuru haktır gözler anı görmemiş, Girdim andan dahi seyrettim hemen. Bir acep nur var imiş onda nihan. Rengi turuncu idi kendisi nur. Pek mücella bakma göz kamaşur. Gördüm anı geçtim ile ruh hemen. Bir azim iklim göründü ol zaman. Davu sahra kasru bünyanı anın. Cümle zikrullah'a meşguldür hemin. Kim ki ister ol suluku seyrede, bu kitabı başına taç ede. Seslendiren Abdullah Can.